Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız bakalım, inşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. beş Kasım günü Boğa burcunun on üçüncü derecesinde bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunayın etkilerine artık biz girmeye başladık. Zira bugün ayın üçü, e, hatta böyle bir iki gün öncesinden de böyle etkilerine girmeye başladık. Bir on gün kadar devam edecek, bir on üç on dört Kasım'a kadar bilginiz olsun. Peki bu dolunay bizi nasıl etkileyecek? Önemli bir dolunay. Ee, bu dolunay içerisinde çünkü neden önemli? Bir Mars-Uranüs karşıtlığı keskin hale gelecek. O yüzden önemli bu dolunay. Şimdi Boğa burcu'da bir dolunay var. İşte boğa dediğimiz vakit bizim neyi düşünmemiz gerekiyor? Her şeyden önce para ve güvenlik temaları ön planda olacaktır. Çünkü Boğa burcu astrolojide bizim için e, somut e, dünyadaki varlıklarımızı, cebimizdeki parayı, e, sahip olduklarımızı, ondan sonra benim dediğimiz şeyleri, işte, işte benim termosum, benim ajandam, benim işte mouse'um falan, bunu anlatır çünkü. E, bu yüzden sahip olduklarımızla kurduğumuz ilişki ve kaynaklarımız benim için çok önemli olacak demektir bu dolunay zamanında. Tabii ki ne gelecek burada? Param yetiyor mu? İşte bu kazanç beni güvende hissettiriyor mu? Ee, işte belki aylardır ötelemiş olduğum bir borç meselesi var. Ee, bunu artık belki bir sonuca bağlamak gerekiyor. Ee, işte krediler, vergi konuları falan. Bu çok fazla böyle bu bunlarla ilgili konular kafamızın içerisinde böyle fır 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 dönmeye başlar. Tabii ki boğa sadece finansla ilişkili değildir. Ayrıca böyle öz değer duygumuz da çok bu boğa ile çok ilişkilidir. Kendimizi ne kadar değerli hissediyoruz? Bize yeteri kadar değer veriyorlar mı? Ee, kendi değerimizi e, doğru bir şekilde fiyatlayabiliyor muyuz? E, kendimizi doğru pazarlayabiliyor muyuz? Bu temalar da bu dolunayla birlikte gündeme gelecektir. E, tabii ki biraz cüzdanımıza giren para, maaş zammı, terfi, e, bunlarla ilgili bazı aksiyonlar almak isteyeceğimizi gösteriyor. E, biraz böyle parayla olan ilişkimizi de masaya yatıracağımızı gösteriyor. Para ve özdeğer, bunlar çok fazla böyle aynı e, alanda e, kendini var eder çünkü. E, o yüzden de atıyorum mesela iş arıyorsunuzdur, iş görüşmesine gideceksiniz. Diyecek ki kaç para istiyorsun diye soracaklar. Bu kadar benim gibi öküz gibi sormazlar ama e, daha böyle kurumsal bir dille e, maaş talebiniz ne kadar acaba falan gibi sorarlar. E, burada kendinize biçtiğiniz ücret, biçtiğiniz fiyat biraz da kendinize verdiğiniz değerle ve sahip olduklarınızla işte geçmişte elde ettiğiniz deneyimleri ne kadar iyi fiyatlayabildiğinizle çok ilişkilidir. O yüzden biraz bunlara bir göz geçireceğimizi, doğru fiyatlama noktası adımlar atacağımızı gösteriyor. Tabii ki devam eden ilişkilerde güven ondan sonra önemli bir noktaya taşınacaktır. İşte böyle genellikle böyle bastırılmış bir takım böyle kıskançlıklar, korkular, aldatılma korkusu, kaybetme korkusu su yüzüne çıkabilir bu dolunay zamanı. İşte ne kadar benimsin, ne kadar sadıksın. Ee, böyle bu biraz böyle konuşulmasa bile bu gerilim ortaya çıkar. Hmm, kiminle yazışıyor acaba bu şu an? Nereye gitti? Ne yapacak falan. Hani biraz böyle partneri didik didik böyle edebileceğimiz bir zaman da gösteriyor olabilir açıkçası. Ama ilişki tabii ki sağlam ve sadakat ve güven üzerine inşa edilmiş bir ilişki ise tabii ki bunların hiçbirisini konuşmayı veya bunları düşünmeyi de çok gerekecek durum olmayacaktır. Eğer hayatınızda kimse yoksa bu dönem başlayacak olan ilişkiler hani biraz şüphe duygusuyla da elbette ki başlayabilir. Ee, tabii ki bir taraftan bu dolunay bize sırf düzenimiz bozulmasın diye katlandığımız, bizi mutsuz etse de güven duyduğumuz ve bırakamadığımız ne varsa bunları artık fark etmeye başlarız ve bunları da artık böyle bir bye bye diyebiliriz. Bedensel olarak boğa dolunayları, tiroidler, boyun, boğaz bölgesi, ense, fıtıklar, boyun çevresindeki problemler tetiklenebilir. Bademcikler, ses kısılmaları falan filan. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir süredir böyle çok emek verdiğiniz bir projenin maddi anlamda karşılığını alabilirsiniz. Dolunay çünkü tamamlanmak ve kapatmakla da çok ilişkili olmuş olduğundan dolayı. Ya da bir ilişki veya bir ortaklığı sağlam bir zemine oturtmak adına adımlar da atabilirsiniz. Fakat bu dolunay zamanı bir Mars-Uranüs karşıtlığı var. Bu bize ne getirir? Mars-Uranüs karşıtlığı dolunay zamanı tetikleniyor. İkizler Yay hattında. Doğru ifade, doğru konuşmak, doğru anlatmak, derdimizi, kelimeleri doğru ifade etmek, doğru doğru ağzımızdan çıkartmak. Mars-Uranüs karşıtlıkları ani öfkeler, ani patlamalar, ani sinirler ama ikizler yayda olduğu için bu hep böyle iletişimden kaynaklı. Doğru yazışmak, ikizler yay eğitim krizleri, ikizler yay iletişim krizleri, Merkür Retrosu zaten geliyor. Dıngıl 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 dıngıl. Ondan sonra yine ikizler yay e, kardeşler arası ondan sonra e, iletişim sorunları, krizleri. Yine ikizler yay hattındaki Mars-Uranüs karşıtlığı, e, satış, pazarlama, tanıtım, reklam, halkla ilişkiler, bu konularda öngörülmesi zor krizlerin ortaya çıkması, eğitim krizleri vesaire bunlar oluşabilir. Dikkatli olmakta fayda var. Peki dünyada neler olabilir?
Boğa e, para, yani ülkenin hazinesi, mundane anlamda. İşte Merkez Bankası, uluslararası para, e, işte ülkenin sahip olduğu kaynaklar, tarım arazileri, gıda, e, milli servet, bunlar hep böyle dünya astrolojisinde boğanın temsil etmiş olduğu ana konular ve beslenmekle ilişkili konular tabii ki. Şimdi tabii ki bu dönem dünyada ciddi ciddi böyle liderlerin böyle oturup işte faiz artışları, kriz yönetimi falan böyle uğraşırken bir taraftan da halk ya tamam siz bunları konuşuyorsunuz iyi güzel de hani e benim cebime ne girip çıkıyor? Biraz böyle param güvende mi? Yatırım araçlarının peşinde koşmalı falan, biraz da halkın derdinde biraz bunlar olacağını gösteriyor. Tarım ve tedarik zincirinde ondan sonra bir takım böyle krizler. Boğa toprak, yani ayağımızı bastığımız toprak. Ee, toprağın ilk elementi, yani ilk burcu boğa çünkü. Ee, hal böyle olunca da bu Mars Uranüs karşıtı tetiklenince de biraz böyle gündemimiz ne yazık ki işte deprem, depremle ilişkili konular çok fazla olabilir, konuşulabilir, ifade edilebilir. Ondan sonra çok haberlerini görebiliriz, duyabiliriz. Çok depreme dair e, konuların biraz daha gündemde sıcak kalacağı bir zamanı anlatıyor açıkçası. Ve bunun yanı sıra gıda, gıdanın güvenliği, e, beslenme, beslenmenin güvenliği, e, tarımla ilişkili konular çok fazla manşetlerde kalacakmış gibi duruyor. Bunların özellikle bu Mars-Uranüs karşıtı ikizler yaydaki tedarik, zincir, satışı, pazarlaması, gıda ile ilişkili, tarımla ilişkili, aktarılması falan filan e, bunları getirebilir e, e, bir taraftan. Çatışmalar çok çıkabilir. Mars-Uranüs karşıtlığı yangınlar, çatışmalar, e, iletişim krizleri, kitle iletişimle ilişkili problemler, işte atıyorum birden pat diye, yani bir kere olmuştu ya, hatırlıyor musunuz? Yine bu sene olmuştu aslında. Böyle birden bütün böyle ülke internet gitti. Bir, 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 bir firma çöktü. Yanlış. Microsoft muydu o çöken? Bir şeydi, hatırlamıyorum şimdi. Ama böyle işte uçaklarda sorun çıktı, hastanelerde sorun çıktı, orada sorun çıktı falan, böyle bir iletişim krizi çıktı. Benzer bir şey belki bir ihtimal olabilir. Veri güvenliği ile ilişkili konular gündeme gelebilir. Ee, bu dolunay zamanı içerisinde dünyada böyle iletişimle Mars-Uranüs karşıtı ticaret, para, buranın akışı falan gündeme gelebilirmiş gibi duruyor. Peki diyeceksiniz ki Türkiye açısından neler olabilir? Bakalım hemen Türkiye açısından beş Kasım saat on altı on dokuz Ankara'ya çık on altı on dokuzda gerçekleşecek dolunay. Ankara'ya göre çıkartılan haritada Koç burcu yükseliyor. Koç burcu yükseliyorsa bir ülkede demek ki hızlı gelişmeler olacak, tempolu gelişmeler olacağını gösteriyor. Mars haritanın sekizinci evinde dolunay haritasının Uranüs'te karşı karşıya iki sekiz aks çalışacak Türkiye haritasında. iki sekiz aks çalışıyorsa burası iki sekiz direkt para, kaynaklar, bankalar, krediler, vergiler, kazançlar, bunlarla ilişkili. Mars Uranüs buradan tetikliyorsa eğer demek ki anlaşmalar, çok önemli ticari anlaşmalar, ilişkiler, ama buradaki ilişkilerde bir gerilim ondan sonra hissedilebilirmiş gibi duruyor.
Ee, bu Mars Uranüs'te. Ee, böyle çok böyle beklenmedik sürpriz kararların açıklanması. Para, parayla ilişkili, banka, bankalar. Ama bir şey söyleyeceğim. Aslında biz yaşamaya da başladık. Bu şey çıktı ya hani. Neydi o? Hangi paraydı? Papara. Ha. Bu bak bu para papara meselesi. iki sekiz aksı. Tam bak cuk çalışmış aslında. Ee, bu banka, banka. Bence buradan biraz bu iki sekiz e, Uranüs de burada retro. E, bu iş böyle susacakmış gibi görünebilir ama çok uzayacak bence bu mesele, bu konu. Bu papara meselesi ve oradaki işte bu neydi bu, bu kumar, kara para falan vesaire. Bence bu, bu iş biraz daha gider. İkizler yay çünkü yayılır ondan sonra bu konu. Yayılmış gibi duruyor ee, açıkçası. Ee, bunun dışında başka neler olabilir? Önemli ticari ilişkilerin kurulması, ticari anlaşmaların yapılması e, çok söz konusu olabilir özellikle. Çünkü e, şimdi Türkiye haritası üzerinden baktığımda e, buna on üç derece boğa nereye düşüyor? Meclisin olduğu alana düşüyor ve şans noktasının karşısında. İlginç. Demek ki bu dönem mecliste, e, mecliste böyle önemli para, finans, e, gıda, tarım, e, yiyecek, içecek, bunların böyle fiyatlanması, taşım, böyle bu konuların böyle mecliste önemli bir noktadan gündeme gelebileceğini anlatabilir bize burası. E, buradaki ikizler yay on iki altı aksı sağlık, sağlık çalışanları, ondan sonra on iki altı, e, hastaneler, ilaçlar, eczacılar, e, çok böyle bunlarla ilişkili böyle önemli bazı kararların ondan sonra alınabileceğini, e, bir takım böyle önemli aksiyonların alınabileceğini gösteriyor. E, böyle bir dolunay süreci kısacası bizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Güzel, keyifli bir dolunay geçsin. Kilo aldırmasın. Dolunay kilo da aldırabilir çünkü. Dikkat. Yeme içme çok artabilir. Ee, çok böyle her şeyi yemek isteyebilirsiniz. Karbonhidrat böyle canınız çok çekebilir. Bireysel anlamda. Boğa dönemde biraz bir homini gırtlak, pufidi kandil, böyle tumba yatak zamandır çünkü. Bir de dünyada Mars Uranüs karşıtında böyle, böyle patlamalar matlamalar falan böyle var. Ben sevmem. Ben Mars Uranüs karşıtını sevmiyorum. Çünkü birden böyle bir minnacık bir şey vurup böyle kocaman bir şeye dönüşüyor. Huzur huzur kaçıyor falan. Neyse güzel geçsin ama. Tatlı geçsin. Hepimizin cebi ve bol bol kocaman kocaman paralarla da olsun arkadaşlar. Güzel güzel. Kendinize iyi bakın. Hoşça